Bak şimdi bir daha diyeyim Türkiye Cumhuriyeti için. Kim olursa olsun, hangi ülkeden gelirse gelsin Türkiye'ye derse onların elinde mahkeme kağıdı varmış. Yılmaz Şeker kaçırmış şüphesi var. Ya da onların elinde kağıt var. <clears throat> 94'te o milleti kurtaranlar <clears throat> Yılmaz Şeker değilmiş derlerse o ellerindeki kağıtları kanıt olarak <clears throat> mahkemeye scanning yapıyorsunuz. Scanning yaptıktan sonra da o adamların ismi cismi yazıyor zaten. Hemen onları tutukluyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kağıt sahtekarlık. Yılmaz Şeker kimseyi kaçırmamış. Yılmaz Şeker yalnız başına orada 94'te İspanya'da milleti kurtarmış. Siz yalan söylüyorsunuz diye adamlara ceza vermeniz lazım. <clears throat> İster para cezası olsun, ister ne olursa olsun. Aslında direkt tutup hapishaneye atsanız daha iyi olur ama neyse. Para cezası verirsiniz. Ondan sonra da onlara da dersiniz ki onların yasağı var benden konuşmaya. Gitsinler. Öyle bu esasdan bak. Öyle. Çünkü öyle biz 324 ülkenin en büyük komitesi öyle şey etti yani. Karar verdi. Ondan sonra da adamlara diyorsunuz ki Yılmaz Şeker'i rahatsız etmeyin, git. Çık git ülkemden. <coughs> Ya da ne bileyim ne yapıyorsa başka yere gönderin yani. Ondan sonra o kağıtları, o isimleri İsrail'e, Amerikan konsolosluğuna, Vatikan'a, İtalya polisine gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu adamlar, bu beni soranlar Yılmaz Şeker'i rahatsız ediyor. 1994'te kaçırılmış devlet personellerini kurtardı diye. Eline almışlar bir kağıt. Yok orada Yaşar Dağlı mı yazıyormuş, yok başkası yazıyor. O hiç ilgilendirmiyor. Zaten benim ismim kabul etselerdi, adamlar kabul etmiyor işte resmen. Çünkü niye kabul etmiyor? Eğlencelerini bozdum diye. Bunu yani 100 kere anlatmaya lüzum yok. Bunu telefoncularınıza da söyleyin. Ne bileyim, dinleyicilerinize de herkese söyleyin. Yani bu 10-12 seneden beri yaptığınız şeyler yardım yataklığı geçiyor. Suç, terör, örgüt bağlantılı terörist olarak adlandırılacaksınız. Yani bu böyle daha bu bitmezse, yani bu <clears throat> yani bitmezse değil de mahkeme söylemezse, ben o zaman Türk vatandaşıydım. Bana burada Türkiye'de şey vermeler lazım. Bir kağıt. Yılmaz Şeker kurtardı diye herkesi. Bitti.
Zaten o tarihi eserleri, dolarları ülke karşılıyor yani. Mecbur ülke karşılıyor çünkü ülkede olduğu için yani. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. İşte ayrıyeten o bazıları varmış işte ailemden o işlerle uğraşanlar ama sonradan işte onları da artık siz onlarla konuşmanız lazım. Kimden aldı, kimden şey etti diye. Beni karıştırmanız saçma yani. Ben yanlarında değildim ki. O kadar yani, başka bir şey yok. Bir de zaten o çocukların 94'teki tecavüz olan çocuklar, 4 yaşındakiler, onlar zaten 18 yaşında oradaki bütün şüphelilere karşı suç duyurusunda bulacaktı yani. Böyle düşüneceksin. Yani 2007'de kim İspanya'daysa o bütün tecavüz olan çocukların ülkedeki Adalet Bakanlığı'nın üzerine millete ihbar etmesi lazımdı ki 94'te ki çocukları 4 yaşındaki 94'teki <clears throat> tabii ki 2007 senesinde 18 olduğu için onlar ihbar etme mecburiyetindeydi. <clears throat> Şimdi akıl var, mantık var. Siz gitmişsiniz sahte şahidi Yaşar Dağlı'yı kurtarıcı olarak göstermişsiniz. Ne oluyor? Yalnız kurtarmış o. Şimdi ben de bana da kızmışsınız ki eğlencenizi bozdum diye. Beni de hep suçlularla suç ortağı yapmaya çalışıyorlar işte. Bunu yapanlar da Almanya ile Türkiye ile İspanyol mahkemeleri yani, bu açık açık ortada. İspanya'da bana binbaşılık statüsünü verdi yani. 4. ayın 7 94'te. Ondan sonra Almanya'ya gittim o statüyle. İşte binbaşı numarasıyla. Ondan sonra Almanya'da işte polislerle dağıttık ortalığı. Milleti hepsini içeri attık. Takır takır. Ondan sonra baktılar ki bazı ülkelerin işine gelmiyor. Ondan sonra o işte o kadın benim binbaşılığım elimden aldı. İşte dedi öyle olmaz, sen ne yapıyorsun falan. Ben bir şey yapmıyorum ki dedim. Adamları içeri attırıyoruz. İşte o Ursula von der Leyen. Onun için yani Ursula von der Leyen de içeri girecek yani. O da bile bile sahtekarlık yaptırdı çünkü. Onun için vallahi benim için hava hoş. Ben size diyeyim de sonradan demeyin siz bilmiyordunuz diye.